Evet arkadaşlar, iki fonksiyonun çarpımı türevi aşağıdaki şekilde ifade ediliyor. F ve G fonksiyonları x noktasında türevlenebilir olmak kaydı ile iki fonksiyonun çarpımı fx çarpı gx'in türevi fonksiyon x'in birinci türevi çarpı gx artı fonksiyon x'in kendisi çarpı g fonksiyonunun türevi e, şeklinde hesaplanır. E, hemen örneklerden açıklamaya çalışalım. Şuradan ikinci sayfaya geçelim. Evet, bize bir fonksiyon veriliyor. Y eşittir beş x küp eksi dört x çarpı x kare artı beş x. Bunun türevi nedir diye hesaplanıyor. Burada belki bir antiparantez açmakta fayda var. Türev y prime şeklinde ifade edilebildiği gibi dy bölü dx şeklinde de ifade edilebiliyor. Yani fonksiyon y demek. Bu fonksiyon içerisinde de x değişkene göre türev alın demek. Şurası z olabilir, t olabilir, başka değişken ifade olabilir. Dolayısıyla aşağıdaki ifadedeki bir denklem değişken neyse ona göre türev al demek. Veyahut da şu şekilde de ifade edilebilir. Büyük D fonksiyon x şeklinde de verilebilir. Bu da fonksiyon x'in türevini alın demek. Tabii bizim için en daha böyle pratik olanlar şu ilk iki, iki ifade. Diğerleri daha az karşımıza çıkıyor. Buradan e, devam edelim. Şurayı sileyim de. Evet. Şimdi birinci fonksiyona baktığımızda şurada iki tane bir grup görüyorum. Şu birinci grubumuz fonksiyon x'imiz. İkinci grubumuzda gx'imiz. Şimdi denklem zaten formülümüz belliydi. Birincinin türevini almamız gerekiyor önce. Şunu da aşağıdan yazarsam belki daha güzel olur. Evet. Şuradan y prime diyelim. beş x küpün türevini aldığımda üç beşin yanına gelecek. on beş x kare eksi dört x'in türevini aldığımda burası ne yapacak? Eksi dört yapacak. Bu birincinin türevi zaten bu şekilde alınmış oluyor. İkinci fonksiyon olduğu gibi yazılıyor. X kare artı beş x artı denklem gereği birinci fonksiyon olduğu gibi yazılıyor. beş x küp eksi dört x çarpı ikinci fonksiyonun türevini alıyorum. iki x artı beş. Tabi bu soru bitti normalde fakat e, bu şekilde hocalar kabul etmiyor. E, bunu mutlaka parantezleri açıp sadeleştirmemiz gerekiyor. Biz de öyle yapacağız şimdi. on beş ile şuradan oklarımızdan çıkartalım. Daha iyi görünsün. on beş çarpı x kare on beş x kare on beş katsayımız değişmedi. X üzeri dört. on beş ile beşi çarparsam yetmiş beş x kare çarpı x x küp Şu alttaki ifadeye bakalım ikinci grup olarak. Eksi dört çarpı x kare eksi dört x kare. Eksi dört ile beş x'i çarparsam eksi yirmi x eder. Hemen ikinci gruba bakalım. beş x küp çarpı iki x, beş x küp çarpı beş. Burada birinci ifade on çarpı x üzeri dört, tabi artı gelecek. İkinci beş x küp artı beş daha e, artı yirmi beş x küp eksi dört x ile iki x'i çarparsam sekiz x kare, eksi ile artı çarparsam eksi dört x'e de beşi çarparsam da yirmi x. Evet. Burayı da sadeleştirirsem on beş x üzeri dört var. on üzeri x üzeri dört var. Bunları toplarsam yirmi beş x üzeri dört. yetmiş beş x küp burada var. yirmi beş x küp burada var. O da eşittir yüz x küp. Ee, eksi sekiz x kare burada var. Eksi dört x kare burada var. Toplarsak bunları eksi on iki x kare der. Eksi yirmi x burada var. Eksi yirmi x de burada var. Toplarsak eksi kırk x. Sadece işlem kalabalığı ama soru kolay. Evet, diğer soruyla devam edelim. Evet arkadaşlar, ikinci soruda da y eşittir x üzeri beş çarpı ln x şeklinde bir fonksiyon veriliyor. Bunun türevi bizden isteniyor. Hemen yapalım. X üzeri beşin türevi beş çarpı x üzeri dört çarpı ikinci fonksiyon olduğu gibi yazılıyor. Ln x artı birinci denklemde x olduğu gibi yazılıyor. X üzeri beş çarpı ln x. Logaritmik fonksiyonlarını hatırlarsanız ln fonksiyonunun türevi içindeki değeri fonksiyonunun türevi bölü kendisiydi. Yani şöyle açayım buraya. Ln x şeklinde bir ifade olursa e, x prime bölü x çarpı ln e şeklindeydi. Bunu hatırlarsanız burası bir ettiği için yazılmıyor. Dolayısıyla türevi bölü kendisidir. X'in türevi nedir? bir. Kendisi nedir? X. Dolayısıyla bir bölü x'tir bunun türevi. Şuraları sadece sadeleştirmemiz gerekiyor. beş çarpı x üzeri dört çarpı ln x artı burada x üzeri beş ile x birbirini sadeleştirir. Geriye x üzeri dört kalır. Bunu da daha güzel yazacak olursam eğer x üzeri dört parantezinde beş çarpı ln x artı birdir. Bu da sorunun zaten cevabıdır. Diğer soruyla devam edelim. Evet arkadaşlar, üçüncü soruya devam ediyorum. Y eşittir e üzeri x çarpı kosinüs x şeklinde bir e, denklem veriliyor. Hatırlayacak olursanız şuraya şey yapalım. E üzeri x bir üstel fonksiyondur. E üzeri x'in türevi de kendisine eşittir.
Bu logaritmik fonksiyonların özelliklerinden geliyor. Üstteki fonksiyonun türevi, yani x'in türevi çarpı e üzeri x çarpı ln e'ydi. Bu da zaten yine e üzeri x'i veriyor. Ee, kosinüs x'in türevini hatırlayacak olursanız eğer, o da nedir? Eksi sinüs x. O halde şunları buraya denkleme yerleştirelim. Y'nin türevi, birinci denklem e üzeri x'in türevi e üzeri x çarpı ikinci fonksiyon olduğu gibi yazılıyor. Kosinüs x artı e üzeri x olduğu gibi yazılıyor. Kosinüs x'in türevine bakıyorum. O da eksi sinüs x. Bunları da sadece düzeltmem gerekiyor. E üzeri x kosinüs x, hatta e üzeri x parantezini alalım. Eksi sinüs x eder. Bu da bizim sorumuzun cevabıdır. Evet, diğer soruya geçelim. Evet arkadaşlar, dördüncü soruya devam ediyoruz. Y eşittir dört çarpı sinüs x çarpı tanjant x şeklinde bir denklem veriliyor. Bu sefer trigonometrik bir denklem. Hemen türevine bakalım. Şimdi şurada bir dört var. Bu dördü ne yapacağız? Bunu çarpmanın özelliğini kullanabiliriz. Bu şekilde düşündüğümüz zaman çıkan sonucu dört ile genişlettiğimizde, dört ile çarptığımızda yine türevini bulmuş olabiliriz. Türevin özellikleri, çarpma, dağılma özelliği aynen geçerli. Önce bir türevine bakalım. dördü dışarıda tutalım. Sinüs x'in türevi nedir arkadaşlar? Kosinüs x'tir. Çarpı tanjant x olduğu gibi geliyor. Artı sinüs x olduğu gibi geliyor. Tanjant x'in türevi nedir? O da bir bölü kosinüs kare x'tir. Hatırlayacak olursanız türev derslerinden. Evet. Ee, evet, şuradan devam edelim. Sadece yapmamız gereken iç parantezin içindeki ifadeyi daha göze hoş gelecek şekilde sadeleştirmek. Kosinüs x olduğu gibi yazıyorum. Tanjant x nedir normalde? Sinüs x çarpı kosinüs x'tir. Sinüs x çarpı burası da kosinüs kare x'tir. Şu ifadeyi kosinüs x ile her iki çarparsam eğer, kosinüs x'in karesi çarpı x çarpı sinüs x artı sinüs x bölü kosinüs kare x gelir. Şu yukarıya devam edelim. Ee, içerideki ifadeyi de sinüs x şeklinde parantez alıyorum. Dışarıya çıkartıyorum. O da ne yapar? dört çarpı sinüs x eder. İçeride ne kalır? Kosinüs kare x artı bir. Payı da dışarıya çıkartabilirim. Kosinüs kare x kalır. Bu da zaten bu işinizin e, türevimiz de budur.